Arkadaşlar merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Hoca. Bu dersimizde sizlerle fiillerde zaman anlam kaymasını göreceğiz. Hangi kiplerde nasıl bir anlam kayması oluyor hep birlikte örnekler üzerinde inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Fiillerde anlam veya zaman kayması. Cümle içinde bir fiil kipinin kendi anlamı dışında başka bir fiil kipinin yerine kullanılmasına anlam kayması denir. Nasıl oluyor bu? Örneğin her pazartesi İstiklal Marşı okuyoruz. Şimdi burada okumak fiiline baktığımda şimdiki zaman kip eki almış. Yor eki. Birinci çoğul kişiye göre çekimlenmiş. Okuyoruz dediği zaman şimdiki zaman anlamında normalde şu anda yapılan eylemleri ifade etmek için kullanıyoruz. Şimdiki zamanda çekimlenmiş bir fiil. Ancak fiile baktığımızda her pazartesi yapıldığı belirtilmiş bakın. Madem her pazartesi okuyor, dolayısıyla bu bir geniş zamandır, okuruz anlamına geliyor. Şimdi başlıklar halinde inceleyelim. İlk olarak şimdiki zaman kipinde kayma nasıl gerçekleşir? Yazılarımı her zaman daktilo ile yazıyorum. Görselin altındaki cümleye baktığımızda yazmak fiili şimdiki zamanda çekimlenmiş ama yazarım anlamına geliyor. Neden? Her zaman dediği için. Bunu nasıl ifade ediyoruz? Şöyle kullanılan kip diyoruz. Kullanılan kip şimdiki zaman, kastedilen kip diyoruz altına da. Kastedilen kip ise geniş zaman. Örneklere bakalım. Sizi çarşamba günü ofisimde bekliyorum. Bak şimdi buraya. Beklemek fiili yor şimdiki zaman eki almış. Fakat gelecekte olacak bir şeyden bahsediyor. Bu yüzden anlamı bekleyeceğim anlamına geliyor. Arkadaşlar burada bir hata yok. Bu bir hata değil, yanlışlık değil. Buna zaman anlam kayması diyoruz. Bu dilimizde olağan bir şey. Şimdiki zaman kipi kullanıyoruz ama gelecek zamanı kastediyoruz. 5 yaşındayken şiir yazmaya başlıyor dediğimizde başlamak fiili şimdiki zamanda çekimlenmiş fakat 5 yaşındayken olan bir şey olduğu için geçmiş zamandan bahsettiğimiz için başlamış anlamına geliyor. Onu kütüphanede görüyor ve yanına gidiyor dediğimizde gördü ve gitti demek istiyoruz aslında ama şimdiki zamanla çekimlenmişiz. Eylem şu anda gerçekleşmiyor aslında. Geçmişte kalan bir şeyi anlatıyoruz. Gördü ve gitti şeklinde olacaktı. Veya bu bir başkasından duyulmuşsa görmüş ve gitmiş şeklinde olacaktı. Yani kullanılan kip şimdiki zaman ama anlamına baktığımızda geçmiş zaman, bu geçmiş zaman görülen geçmişte olabilir, duyulan geçmişte olabilir. Bayram günleri huzur evindekileri ziyaret ediyor. Her bayram yaptığı bir şeyi anlattığı için aslında burada şimdiki zaman kullanmış ama ziyaret eder anlamı var. Yani geniş zaman kip anlamı verilmiş. Şimdi burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek soruya bakalım. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam kayması yoktur? Bekleyin birazdan o da geliyor. Birazdan dediğine göre gelecek demek istiyor ama şimdiki zaman kipi kullanmış. Zaman anlam kayması var. Kullanılan kip şimdiki zaman, kastedilen kip gelecek zaman. B şıkkında otobüs durağa yaklaşıyor dediğinde şu anda meydana gelen bir eylemden bahsettiği için evet şimdiki zaman kullanılmış. Burada zaman anlam kayması yok. C'de unutma bekliyorum seni yarın beklediği için bekliyorum dediğinde aslında bekleyeceğim anlamını veriyor. Kullanılan kip şimdiki zaman, kastedilen gelecek zaman kipi. D şıkkında Nasrettin Hoca bir gün köye gider dediğinde sürekli yapılan bir eylem değil, bakın geniş zaman kullanılmış ama gitmiş demek istiyor. Kullanılan kip geniş zaman, anlamı duyulan geçmiş zaman. Bursa'da zaman kayması yoktu.
Geniş zaman kipinde anlam kayması nasıl gerçekleşir? Yarın görüşürüz dediğinde bakın görüşmek fiili geniş zaman kipine göre çekimlenmiş. Ama yarın dediği için görüşeceğiz anlamı var. Yani anlamı gelecek zaman kipinde. Diğer örneklere bakalım hemen. Temel bir gün Fadime ile Rize'ye gider dediğinde gitmek fiili evet geniş zaman kipine göre çekimlenmiş ama geçmişte kalan bir şeyden bahsettiğimiz için gitmiş demek istiyoruz. Kullanılan kip geniş zaman, anlamı duyulan geçmiş zaman. Merak etme servis birazdan gelir dediğinde gelmek fiili geniş zaman kipinde çekimlenmiş ama birazdan dediği için gelecek anlamına geliyor. Kastedilen kip gelecek zaman. Bir an önce oraya gider dediğinde gitmek evet geniş zamanda çekimlenmiş ama bir an önce oraya gider evrakları teslim edersin diyen bir cümlede aslında bize git ve teslim et demek istiyor. Kullanılan kip geniş zaman ama anlamına baktığımızda emir kipine doğru bir kayma olmuş. Şimdi o da beni düşünür mü acaba? Şimdi dediği için geniş zaman kipi kullanmış ama düşünüyor mu anlamına geliyor. Kullanılan kip geniş zaman, anlamı şimdiki zaman. İstediğin oda takımını bir dahaki ay alırız. Alırız dediğinde geniş zaman kullanmış evet ama bir dahaki ay olacağı için alacağız. Yani gelecek zaman kip anlamı var. Lütfen pencereyi kapatır mısın dediğinde kapatmak fiili evet geniş zaman kipiyle çekimlemiş ama bir istek dile getirildiği için istek kipine doğru bir kayma olmuştur. Gelecek zaman kipinde anlam kayması nasıl olur? Bu odayı derhal toplayacaksın dediğinde toplamak fiili gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş ama bu eylemin gelecekte değil, derhal şimdi yapılmasını istiyor ve emir şeklinde buyurduğu için bu eylemi emir kipine doğru kayma olmuş. Topla, bu odayı derhal topla demek istiyor. Hemen örneklere bakalım. Bu saatte kapıyı çalan Fikret olacak dediğinde bakın güzel bir örnek bu. Gelecek zaman kipinde çekimlenmiş ama bir olasılıktan bahsediyor. Bu saatte kapıyı çalan Fikret olmalı olacaktı anlamı. Bakın malı meli eki cümleye bazen olasılık anlamı katardı. Burada da anlam kaymasıyla cümleye olasılık anlamı katmış gereklilik kipimiz. Mustafa Kemal Samsun'a çıkacak, Kurtuluş Savaşı'nı başlatacak. Yani bu eylem gelecekte olmayacak. Geçmişte oldu, bunu biliyoruz. Başlatacak derken de geçmişte oldu, bunu biliyoruz. Ama anlam kayması var burada. Mustafa Kemal Samsun'a çıkmış ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış demek istiyor. Bu parayı alacak ve bankaya olan borcunu kapayacaksın. Baktığımızda gelecek zaman kipi kullanılmış acak ecek eki ama anlamı bu parayı al ve bankaya olan borcunu kapa emir kipi anlamında kullanılmış. Yüzü güldüğüne göre iyi bir haber almış olacak dediğinde yine aynı şekilde olmak fiili acak ecek gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş ama olasılık anlamı olduğu için gereklilik kipine doğru bir kayma olmuş. Dilek kiplerindeki anlam kaymasına bakalım. Lütfen kendinize çok iyi bakın dediğinde bak burada emir kipi kullanılmış. Sadece şahıs eki var ama anlamı emir değil. Yani kendine çok iyi bak diye bir emir olamaz. Bir istekten bahsediyor. İstek kipine doğru yani bakasın çekimine doğru bir kayma olmuş. Örneklere bakalım. 10 dakika içinde bu oda boşaltılmalı dediğinde boşaltılmak fiili meli malı gereklilik kip eki almış. Evet ama anlamına baktığımızda boşalt demek istediği için emir kipine kayma olmuştur.
Çatıya çıkınca bir de neyle karşılaşayım cümlesinde karşılaşmak fiili istek kip eki almış. Bakın A eki almış. Ama baktığımızda eylem geçmişte kalmış. Karşılaştım demek istiyor. Hepinize kolay gelsin dediğinde gelmek fiilinin emir kipinde çekimlendiğini görüyoruz ama emir değil yine anlamı kolay gele demek istiyor. Yine istek anlamında kullanılmış. Biraz daha yaylada kalsak dediğinde kalmak fiili şart kipiyle çekimlenmiş ama kalalım anlamına geldiği için istek kipine doğru bir kayma olmuştur. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı bir örnek soruya bakalım. Bu açıklamadan hareketle aşağıdaki dizelerin hangisinde anlam kaymasına örnek olabilecek bir kullanım vardır? Tüyden hafif olurum böyle sabahlar. Karşı damda bir güneş parçası. Tüyden hafif olurum dediğinde fiilimiz burada bakın olurum her zaman olan bir eylemden bahsettiği için geniş zaman kipi kullanmış. Anlamı da geniş zaman. Burada zaman anlam kayması yok. B. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Yaşayacaksın derken burada yaşamak fiili acak ecek gelecek zaman kip eki almış. Fakat anlamına baktığımızda yaşamalısın anlamı var. Yani gereklilik kipi anlamına geliyor. Kullanılan kip gelecek zaman kipi ama kastedilen kip gereklilik kipi. Zaman anlam kayması burada var. Cevabımız Bursa olacaktı. Uygulamaya bakalım. Aşağıda verilen metinlerdeki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. Teyzenlere giderken taksiye binersin cümlesinde baktığımızda geniş zaman kipi kullanılmış. Evet ama anlamına baktığımızda bineceksin gelecek zaman anlamı var. İkinci cümle arabadan inince başı dönüyor ve kendini yere bırakıyor cümlesinde baktığımızda evet yor şimdiki zaman kipi. Burada da yor şimdiki zaman kipi kullanılmış ama anlamına baktığımızda arabadan inince başı dönmüş ve kendini yere bırakmış. Geçmiş zaman anlamı kullanılmış. Annem Ege Üniversitesi'ni kazanır ve İzmir'e yerleşir cümlesinde kazanır sürekli yapılan bir eylem değil ama geniş zaman kullanılmış. Bakın yerleşirde de geniş zaman kullanılmış ama anlamı geçmiş zaman. Annem Ege Üniversitesi'ni kazanmış ve İzmir'e yerleşmiş demek istiyor. Havalar ısınınca sahilde piknik yapsak dediğinde baktığımızda şart kipi kullanmış ama bir isteği dile getirmiş, yapalım demek istiyor. Beşinci cümlede Nasrettin Hoca bir gün elinde bir tas yoğurtla göl kenarına iner dediğinde baktığımızda geniş zaman kullandığını görüyoruz. Ama anlamı inmiş olduğu için geçmiş zaman kipine kayma olmuş. Altıncıda şemsiyesini dolmuşta unutmuş olacak dediğinde olmak fiili acak ecek gelecek zaman kip eki almış ama anlamı olmalı anlamına geldiği için gereklilik kipine doğru bir kayma olmuş. Yedinci cümlede çocuklar oyuncakları lütfen yerlerine bırakın dediğinde bakın emir kipinde çekimlendiğini görüyoruz. Bırakın ama anlamına baktığımızda bir istekten bahsediyor. Bırakasınız demek istiyor. Soruya bakalım. Not defterimi sürekli yanımda taşırım cümlesinde anlam kayması yoktur. Sürekli yaptığı bir şeyi taşımak fiili geniş zaman eki alarak belirtmiş. Doğru. Anlam kayması yok. Buraya geleceğiz. Çatıdaki dumanı gören adam itfaiyeyi aradı cümlesinde haber kipi kullanılmıştır. Aramak fiili görülen geçmiş zaman kip ekiyle çekimlenmiş. Dı. Görülen geçmiş zamanda haber kiplerinden bir tanesi olduğu için birinci çıkışa gelmemiz lazımdı. Anlam kayması olan cümlelerin bulunduğu görsellerin yanına ona işareti koyacağız. Birinci görselde Erzincan günleri başlıyor diyor. Şu anda yapılan eylemler için kullandığımız şimdiki zamanı kullanmış ama henüz başlamamış. Başlayacak demek istediği için gelecek zamana doğru bir anlam kayması vardır. Lütfen maske takın dediğinde emir kipini kullandığını görüyoruz ama bir isteği dile getirdiği için yine aynı şekilde anlam kayması vardır. Bir duruşu olmalı insanın, bir gereklilikten bahsediyor. Anlamı da bu şekilde. Zaman anlam kayması yok.
Dördüncü görsel, dilini koruyan ülkesini korur. Korumak fiili R geniş zaman ekiyle almış. Her zaman olan bir şeyden bahsettiği için burada da zaman anlam kayması yok. Beşinci cümlede helva dediğin böyle olacak dediğinde olmak fiili acak ecek eki almış ama bir gereklilikten bahsediyor. Bakın helva dediğin böyle olmalı demek istiyor. Bu yüzden burada gereklilik kipine doğru bir kayma var. Altıncı cümle 4 yıl sonra konuşuruz dediğinde konuşmak fiili geniş zaman kipiyle çekimlenmiş ama anlamına baktığında 4 yıl sonra konuşacağız demek istiyor. Burada da yine zaman anlam kayması var. Arkadaşlar burada fiillerde anlam ve zaman kaymasını bitirmiş bulunuyoruz. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Eğer kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videonun altına görüşlerinizi yorum şeklinde belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.